Geriatri, genellikle altmış beş yaş ve üzeri yaşlı bireylerin sağlık sorunları ile ilgilenen tıp dalıdır. Bildiğimiz gibi yaşlanma süreciyle birlikte vücudumuzda bazı değişiklikler olur ve bu durum hastalıklara yatkınlığı artırabilir. Geriatri bu süreçte ortaya çıkan hastalıkları tedavi etmeyi, yaşlıların yaşam kalitesini yükseltmeyi ve bağımsızlıklarını korumalarını sağlamayı amaçlar. Kısacası geriatri, yaşlı bireylerin sağlıklı, huzurlu ve aktif bir şekilde yaşamlarını sürdürebilmeleri için destek sunar. Yaşlı bireylerde demans, depresyon, delirium denilen ani bilinç dalgalanmaları, Parkinson hastalığı, kas erimesi, kemik erimesi, uyku bozuklukları, düşmeler, idrar kaçırmaları, çok sayıda ilaç kullanımı, beslenme bozuklukları ve bası yaraları gibi geriatrik sendromlar başlığı altında toplanan durumlar sık görülmektedir. Belirtilen bu hastalıklar ve daha birçok problemler için yaşlı bireyin bütün olarak değerlendirilmesi, yaşlı bireylerin kapsamlı değerlendirilmesiyle mümkün olmaktadır. Peki geriatri polikliniğine hangi hasta grupları başvurabilir? altmış beş yaş ve üzeri bireyler rutin sağlık kontrollerini yaptırmak amacıyla başvurabilirler. Yaşlanmaya bağlı örneğin unutkanlık, düşmeler, halsizlik ve iştahsızlığı olan bireyler, günlük yaşam aktivitelerinde zorlanma yaşayan ve yakınlarına bağımlı hale gelmeye başlamış kişiler, hafıza kaybı, demans, Alzheimer gibi bilişsel bozuklukları olan hastalar, birden fazla sağlık sorunu bulunan ve çoklu ilaç kullanan bireyler, denge problemleri veya geçmişte düşme öyküsü olan bireyler, kilo kaybı, yetersiz beslenme veya obezite gibi beslenme sorunları olan bireyler, ileri düzey hastalıkların semptom ve yönetimi ve yaşam kalitesini arttırmaya yönelik destek ihtiyacı olan bireyler başvurabilirler. Bu tip hastalar öncelikli değerlendirme için dahiliye polikliniklerine başvurduktan sonra dahiliye hekimlerince geriatri için uygun oldukları düşünülürse yeşil alana eklenecekler ve hasta yüz seksen ikiyi arayarak geriatriye randevu alabilecektir. Herkese sağlıklı günler dilerim.